Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün biraz sohbet etmek istedim. Özellikle 70 günden daha az bir süre kaldı. Özellikle canlı ders, kurs açıyor musunuz diye hala soran arkadaşlar var. Biz 4-5 aydır açmayacağımızı söyledik. Bu sefer de açılan kurslara önerir misiniz diyenler var. Biz tabii ki burada kötüdür, iyidir eleştirisini yapamayız. Ama sadece size tarafsız bir şekilde yorum yapalım. Biz neden kurs açmıyoruz? Şimdi bakıyorum. Şimdi 70 günde açılan kursların içeriğine bakıyorum. Toplamdaki bitirilen konu sayısı ve hızına dikkat edin. Her hafta ikişer konu bitiriliyor. Yani birinci hafta sayılar, rasyonel sayılar, IQ'de şifreler, sayı şekil bağlantıları. Geometride üçgenler. İkinci hafta işte matematiğin ikinci iki üstü köklü sayılar bitiyor. IQ'de terazi ve küp sayma bitiyor. Ve bunlar o kadar basit bir şekilde bitirileceğini söyleniyor ki yani sanki o hafta siz bunu görünce her şeyi anlayacakmışsınız gibi ve çok fazla soru çözülecekmiş gibi bahsediliyor. Ücret de 10.000 TL diyen de var, 30.000 TL diyen de var kursa. Bu da baktığınız zaman hani 8 ay önce başlayan bir öğrencinin zorlandığı, anlamadığı konular oluyor. Siz nasıl bu kadar hızlı bir şekilde bitirileceğini kabul ediyorsunuz ve anlıyorsunuz ve bunu soruyorsunuz, ben anlamıyorum. O yüzden tabii ki şu saatten sonra ders çalışmak istiyorum, yapamaz mıyım? Yapabilirsin. Ama bunun yolu ya özel derstir ya video setidir. Video setindeki amaç, yani sen günde 10 saat, 8 saat, 7 saat çalışırsın. Hakkıyla konuların süresiyle bitirirsin. Yani bir sayılar konusu 10 saatte, 14 saatte bitiriliyorsa sen de o kadar saatte bitirirsin. Ama sana canlı olsun diye 2 saatte, 1,5 saatte bir konuyu komple bitirildiğinde sen onu anlamayacaksın. Anlamadığında da sana diyecekler ki ya zaman az kaldığı için böyle anlatıyoruz. Geri kalan tüm soruları sen çözeceksin. Ama bu kadar kısa sürede bitirebilen öğrencinin temelinin çok iyi olması lazım. Bu kadar kısa süre ayırarak canlı derste. O yüzden bunun yerine video seti en mantıklıdır. Yani bitirmek istiyor isem, bir destek alacaksam en mantıklısı video seti olmalı bana göre. Çünkü video setinde kısa bitirmek, az soru çözmek diye bir şey yok. Öğrencinin daha fazla çalışması var. Ama canlı derslerin süresi sabit olduğu için ve karma bir sınıf olduğu için sadece özet geçer gibi hızlı hızlı anlatılacak. Ve hani şöyle bir yaklaşımla oluyor. Hiç başlamamaktansa böyle başlamak daha iyidir diyorlar. Bana göre yanlış. Evet, hiç başlamamaktansa nasıl çalışmam gerekiyor? Bir şeye karar verip çalışmak lazım. Ama bu şekilde çok çok hızlı bitirilen bir kurs olmaması lazım. Her ay bir kurs, her ay yeni bir kurs açılınca çözüm olmuyor. Ya da sana bir umut gelmiş olabilir. Ya evet bu fırsat, ben kaçırmayayım, gireyim diyebilirsin. Ama baktığın zaman bu kadar hızlı mı anlayacağız? Yani ben bakıyorum çember ve çemberin analitiği bir gün ayırmışlar.
İşte üçgenlere bir gün ayırmışlar. Kare dikdörtgene bir gün ayırmışlar. Totaldeki saate bakıyorum. Toplamda 3 saat 2 saatte anlatılacak deniliyor. Ya nasıl olur? Genel olarak söylüyorum. Ya ben şaşırıyorum. Yani bu videoyu kötü veya kötülemek için çekmiyorum. Dediğim gibi işini iyi yapan insanlar vardır ve bakılabilir, araştırılabilir. Ama bu şekilde hızlı bir kursta başarı elde edeceğini düşünen, hani konuları yetiştirir mi? Yetiştirir. Ama sen anlar mısın? Benim için önemli olan öğrencinin anlaması. Burada anlayabileceğini düşünmüyorum. O yüzden biz de zaten video setinden başka bir şey ya da özel ders ya da video setinden başka bir şey önermiyoruz. Tercih sizindir ama birazcık mantıklı düşünmekte de fayda var. Eğer biz ders çalışmak istiyorsak gerçekten hakkını vermemiz lazım. Bu kadar hızlı yaptığımız zaman örnek veriyorum bu hafta belki düzene koyacaksın. Belki birkaç tane konu eksik sınava gireceksin ama tam bir şekilde gireceksin. Öbür türlü yeni bir konu görüyorsun öbür hafta. Geçen haftayı tam oturtturmamışsın. Öbür hafta yeni bir konu görürken bu sefer başka bir konu daha gördüğün için bu sefer geçen haftaki konuları oturtturmadan yeni konuları görmeye ve tekrar etmeye çalışıyorsun. Böyle yani olmayacak bir işin içine giriyorsun. Bunun için ben şunu öneriyorum. Video seti alırsın, düzenli çalışırsın, ders çalışma saatini arttırırsın. En azından burada tüm konuların yetişmese bile ki yetiştirebilirsin de fazlaca çalışırsan olur. Yoksa çok güzel bir hızlandırılmış kampla olabileceğine inanmak ve inandırmak bana göre yanlış. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama o öğrencilerin sınavdaki sonucunun çok iyi olmadığını görüyoruz sınavdan sonra. Size önerim birazcık işin gerçek boyutuna gelmeniz ve özel üniversite düşünüyorsanız hiç paranızı böyle şeylerde risk atmayın. Eğer daha ekonomik üniversiteler var, İstediğiniz bölümlere gidebilirsiniz. Yok ben devlet üniversitesi düşünüyorum diyorsanız da yine paranızı riske etmeyin ve oturun, ders çalışın ama tek çalışın ama özel hocayla çalışın ama daha ekonomik olsun diyorsanız video seti olsun. Ama hızlanmış bir derste kendinizin yapamayacağı şeyi hızlandırılmış derste beklemeyin. Çok çok hızlı olduğu için zaten siz daha konuyu anlamaya çalışırken konu bitmiş, diğer bir konu başlamış oluyor. Ve her hafta neredeyse her matematikten ikişer konu mümkün değil ki. Yani bir fonksiyonlu kümenin aynı gün bitmesi çok iyi bir sonuç çıkarmayacaktır. Şimdiden size önerim budur. Dikkat edin. Ekim için de mesela size kurs öneriyorlar. Biz Ekim için kurs açmıyoruz. Mayıs 2026 için kurs açıyoruz ama Ekim'e de hazırlıyoruz. Tek şartımız liseyi yurt dışında bitiren veya mezun olan öğrenci arıyoruz. Çünkü onunla ilgili de bir net olmayan durumlar var. Yani Ekim'den sonra zaten alım yapan üniversite yok. Girdiğiniz zaman sonucunuzu nereye kullanacaksınız? Türkiye'de özellikle son kez giren arkadaşlar bu sonucu ne yapacak? Bu da merak konusu. Bunu da araştırmanız lazım. Çünkü sınava girebiliyorsunuz ama sonucunuzu ne yapacağınızı sormadığınız için bir de kayıt oluyorsunuz. Bunları da bence araştırmakta fayda var. Şimdiden kendinize İyi bakın ve dediğim gibi birazcık araştırın. Çünkü size her söyleneni doğru kabul ederseniz sonunda keşke, keşke, keşke dersiniz. Onu dememek için veliler ve öğrenciler iyi araştırması gerekiyor. Şimdiden herkese iyi akşamlar.